Çok güzelmiş. Aa, kanyonda suyun içinde yürümek için ayakkabı mı lazım? Vallahi bence güzel. Hmm.
Gel bakayım, ben seni şuradan çekeyim.
Arkadaşlarım merhabalar, nasılsınız? Hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Çok hızlı bir şekilde video açılışı yapacağım. Size part part kareler çektim ama kanyonun ortasında videonun açılışını yapıyorum. Bugün sizlerle birlikte Fethiye Saklıkent'e geldik. Ben buraya ilk kez geldim. Gerçekten çok güzelmiş. Abartıldığı kadar var. Ee, suyu çok soğuk. Buraya gelirseniz hızlıca fark ettiklerimi anlatıyorum sizlere. E, terliğinizle gelebilirsiniz. Kaymayan ayakkabılarınızla suya girebilecek şekilde gelmelisiniz. E, nakit ödeme kabul ediyorlar. Sadece kişi başı yirmi üç T L'ye denk geliyor. E, birazcık sıra vardı ama çok hızlı ilerledi. Çok fazla insan var. O yüzden size burayı biraz daha gösterip e, yolumuza devam edeceğiz.
Ayaklarımız dondu, çok soğuk.
<laughs> Çok çok naziksin. Ayaklarımız dondu diyerek. Gerçekten çok soğuk. Çok soğuk. Ya, bu kadar soğuk olduğunu bize kimse söylememişti. Yemin ediyorum dinlene dinlene gidiyoruz. Şu an kendimden utandım. Devam. <laughs> Bakın böyle. <laughs> Oh, çok soğuk. Aşırı soğuk. Şuraya ulaşmaya çalışıyorum. Sınırı geç. Sınırı geç. Oh.
Bölgeye bak.
Atacağım şimdi.
<laughs>
Her tarafımızda çamur oldu. Senin tişörtün de oldu. Benim de oldu.
Vallahi. Biri beni arıyor. Diğer part. <laughs> O çok soğuk sudan geçerken ve çamurlardan geçerken hayatı sorguladım biliyor musunuz? Biz kendimize neden bunu yapıyoruz dedim kendi kendime. <laughs> Herkes düşme tehlikesi geçiriyor. Bazılarının ayakkabıları kopuyor. Ay görmeniz lazım. Bazıları kayıyor. <laughs> Düşenler vardı. Of. Ama çamur kısımları ılık, sıcak Allah'tan. Biz sonunu gördük. Artık dönüş. Bunlara çok dikkat etmek lazım ya. An, aniden derinlere düşebiliyoruz. Baktık ki insanlar çamuru bacaklarına, kollarına, yüzlerine, her yerlerine sürüyorlar. Biz de dedik burada benim bir tane sivilcem vardı. <laughs> Buraya sürdük. Bakalım deneyeceğiz. <laughs> Hatta şişelerine dolduranlar bile vardı. Ya bak biz de mi doldursaydık ya? <laughs> Buraya gelmeden önce hikayesini okuduk buranın. Bir tane çoban keçisini kaybetmiş ve keçisini ararken burayı keşfetmiş. Sonra buraya Saklıkent demişler. Hikayesi bu kadar. <laughs> Gerçekten çok güzelmiş bu arada. Ben çok beğendim. Biraz zorlu yollardan yürüyor olsak da güzel yani, görülmesi gereken yerlerden. Oo, soğuk gelmeye başladı. Saklıkent'i tamamlamış bulunmaktayız. Benim için macera dolu bir geziydi.
Heyecanlı dakikalar yaşandı. Güzeldi ama görülmesi gereken yerlerden. Ha şunu söyleyecektim. Kamerayı açma sebebim şuydu. Kanyona girerken ben demiştim ya terliklerinize gelin diye. Burada e, kanyon için bu deniz terlikleri oluyor ya, ya da deniz ayakkabıları. Onlardan satıyorlar veya kiralıyorlarmış, bilginiz olsun ama fiyatlarını bilmiyorum. Bir de şöyle yanda şey göstereceğim. Telefonlarınızı koyabileceğiniz su geçirmeyen bu plastik şeylerden satıyorlar. Onlara ihtiyacınız olur mu? Evet olabilir. Eğer çok fazla fotoğraf ve video çekecekseniz. Çünkü bir yandan önünüze bakarken bir yandan yürürken fotoğraf ve video çekmek riskli olabiliyor. Telefon elinizden her an gidebilir, kayabilir. Bu uyarılarda da bulunmuş olayım. Teşekkürler. <laughs> Biz arabayı otoparka park ettik. Ücreti de elli T L'ydi, bilginiz olsun. Teleferik. Babadağ teleferik. Şimdi biz böyle geldik. Kelebekler Vadisi'ni geçtik. Bu arada Kabak Koyu'na gidiyoruz. Söylemedim. Şöyle bir manzarada durduk. Uf. Bakın şimdi. Şuraya ineceğiz. Gerçekten manzarası çok güzelmiş buranın. Denizi gördük. <laughs> Kayıyordu. <laughs> Her videoda bir düşme sahnesi. <laughs> Kabak Koyu'na ulaşıldı. Hızlı bir şekilde sizlere özet geçeyim. Ee, biz Saklıkent'ten çıktık. Sonra dedik ki Kabak Koyu'na da gidelim. İkisini bir günde çıkartalım. Çok güzel yollardan geçtik ama çok dik yukarıya da tırmandık, bilginiz olsun. Ee, bir elli dakika, hatta bir saati buldu. Ee, çok güzel yollardan geçtik ama arabayı biraz yukarıya park etmişiz. Aslında aşağıya kadar da otopark varmış. Bilmeyenler için buradan ben söylemiş olayım. Şu an burası e, yani gayet ailelerinde geldiği çok tatlı, çok güzel bir e, kumsal ya da sahil diyebilirim. Artık biraz deniz keyfi yapılır.
Tamam. <laughs> İnanılmaz güzeldi. Şurası neden böyle oldu anlamadım, herhalde tuzdan kaynaklı. Suyu çok güzeldi. Biraz taşlı, o da normal zaten. Şöyle görüyorsunuz arkada kalıyor. Gerçekten çok keyifliydi. Ben sezonu biraz geç açtım. Ama güzel açmış oldum. Burayı tavsiye ediyorum. Küçük bir koy. Gelip çok rahat edebilirsiniz ailelerinizle de. Bugünü tamamladık. Şimdi <laughs> topladık eşyalarımızı. Arabaya yürüyoruz. Yolumuz biraz uzun çünkü. Sesler. Alnımda kocaman <laughs> kırmızı bir durumla alakalı hiç bilmiyorum.
Evet. Neden öyle?
Bir yere mi çarptım diyeceğim. Tuzdan mı kaynaklı? Anlamadım. Kabak koyuyla alakalı şunu da eklemem gerekiyor. Koya giriş ücretsiz. Arabalarınızı az önce de söylemiştim. Bir yere koyabiliyorsunuz. Oradan yürüyebiliyorsunuz. Bu önemli bir ayrıntı. <laughs> Biz internette gördük. Kalabalık bu arada bayağı. Burada böyle kafeler, marketler, böyle küçük büfeler de var. Böyle bir şeyler alabileceğiniz su, cips vesaire gibi. Hoşça kalın. <laughs> Çok güzeldi, çok keyifliydi.